yirmi üç metrekare bir iş yerinde başladık. Üretim yoktu o zamanlar tabii ki de. iki bin on dokuz yılının Mart ayı. Bizim hayal gücümüz çok kuvvetli. dört yılda böyle bir firmaya gelmemizdeki en önemli özelliklerden biri de hayal gücümüzün çok güçlü olması ve bu hayal gücümüzü gerçeğe dönüştürme yeteneğimizin olması. Gaziantep ilinin şu anda Küsket Sanayisi, yani Şehit Kamil ilçesinde bulunan Küsket Sanayisi'ndeyiz. Şu anda bulunduğumuz yer altı yüz elli metrekare alan üzerine kurulmuş bir firmayız. Derinsu Kimya bütün temizlik malzemelerinin hepsini üretiyor. Kendimin de şirkette bir maaşımın olduğunu öğrendim. Müşteriyi gerçek müşterilerle tahmini müşteriler yaparak hesaplayabileceğimi öğrendim. Dükkanın kendi sermayesinin, e, kullanılmayacağını, bununla ilgili dükkana yatırım yapacağımızı, dükkana yaptığımız yatırımların, makine alımlarının bunların birer sermaye olduğunu. <laughs> Çok eğlenceliydi, çok güzeldi. Mesela orada portakal dükkanında ham madde alırken kendi iş yerime alıyormuşum gibi hesapladım. Hangi müşteriye nasıl satarım bunu planladım. Proje kapsamında vergilendirme eğitimine de katıldım çevrim içi. Ee, bunun, bunun bana çok faydası oldu. Makine ve ekipmanlarım için bir amortisman olduğunu ve muhasebecime sorduğumda bunu zaten yaptığını söyledi. Bunun için de gönül rahatlığıyla öğrenmiş oldum. Makinalarım için de tedirginliğim gitti. Sparkassenstiftung tarafından yürütülen proje kapsamında T G M P ve Halk Bankası'ndan kredi aldım. Bu kaynakla iş yerimize kolibant makinesi aldık. Kolileri artık elimizle değil, kolibant makinesiyle kapatıyoruz. Deterjan üretirken ambalajları çok kullanıyoruz. Şişeler, plastik bidonlar, plastik bidonların, şişelerin kapakları ve ben bunları şu anda üretici firmadan temin ediyorum. Şu anki hayalim, hedefim daha doğrusu Bizim ambalajlarımızdan artan kullanmadığımız plastikler, işte e, şeffaf ambalajlar, bidon atıkları, bunun gibi plastik malzemeleri kırma makinesi alıp kırarak ham madde haline dönüştürmek. Sonrasında enjeksiyon makinesinden kendi şişe ve bidonlarımı üreterek içerisine ürettiğim deterjanları koyarak satışını yapmak. Cesaretli olmalılar en başta. Pes etmemeliler, yılmamalılar. Nasıl zorluk gelirse gelsin karşılarına, ben bunu başaracağım, ben bunu başarabilirim demeliler. Dürüst olmalılar, sözünün arkasında durmalılar.